Çok güzeldi, harikaydı. Gerçekten düzenleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ben de yürüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu konularda köyümüz örnek. Güzel bir köy. İlkleri başaran köy. Eskiden buralarda biz çayır taşırdık, yük taşırdık, odun taşırdık.
Derneğe bu kadar.
Yaklaşık 50 yıl buralara gelmemiştim. Geldim, anıları şey yaptık. Babaannemi gördüm yollarda, efendim dedemi gördüm, arkadaşlarımı gördüm. O günkü insanlara hayal ettim. Gerçekten çok güzeldi. Yavuz Başkan özellikle teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu üyelerine de. Hepinizden Allah razı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet, çok sağ olun.
Halit.
Ben bir numara verdim ama internette aynı numaram.
Ne kadar
O da internet çekmeye gerek, telefonu çekmiyor.
bu bizim yayla yeri, bu bizim. Dere kenarlarında otla yıkar adam, otla dere kenarlarını otla yıkar adam. Etmeyelim sevdalıkta biz ufak ufak, biz ufak. Derenin kenarında ah kumsalım kumsalım, sen bana emsallisan kız, ben de sana emsalim, ben de sana.